Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber Among Us oynayacağız. Şşş dedi. <laughs> Başlıyoruz. Bir tane impostor. Oyunun amacını size söyleyeyim. Burada bir tane uzaylı gemisi var. Ee, mesela biz işçiyiz ya, bir tane katil var. O bizi yakalamaya çalışacak. Olmadı bu. Yani görev yapacağız bir de. Kimlik girmiyor. Kırmızı gösteriyor. He, şimdi oldu arkadaşlar. Şimdi başka göreve bir gideceğiz. Şimdi başka göreve gideceğiz. Orada bir tane benzin şeyi var. Herhalde o çalış yapılmış o. Bir tane var oldu arkadaşlar. Yukarıda bir tane vardı. Ona gitmeyeceğim herhalde. Şimdi gidiyoruz. Bir tanesi oldu. Şimdi ikinci turumuza geçeceğiz. Buradan yani birini seçeceğiz. Şimdi başlayacağız. Alok'u seçtik. Oyunun amacı görevleri yapmak. Katil işçileri öldürmeden hepsini yapmak. Görevlerin. Jamparo'yu üç kişi seçmiş. Oyuna başlıyoruz şimdi. dört kişi ölmüş. Şimdi başlıyoruz. Karakterimi böyle yaptım. Şimdi başlıyoruz. Bir kişi daha gelirse başlayacağız. Dediğim gibi oyunun amacı görevleri yapmak. Bir tane impostor gidiyoruz.
Görev var, hemen tıklayalım ona. Kimliğimizi şimdi yapalım. Olmadı. Şimdi oldu arkadaşlar. Bir tane gösteriyor okula. Aa, aa öldük. Öldük arkadaşlar. dört, üç, iki, bir. Şimdi başlıyoruz. Bir tane impostor görev yapacağız. İlk. Bir hemen zile bastı bir ölmeden arkadaşlar. David. Biz, ben David'i işaretleyeceğim. David bastı diye David'i işaretledim. Kesin herkes David'i işaretledi. Bir kişi Diabla diye bir bekliyor. Diabla. Hala başladık. David üç kişi yapmış. Çünkü zile bastı diye. David, David impostor. Görevleri yapacağız. Orada bir tane görev var. Ona gideceğim. Evet, yaptık ilk görevimizi. Burada bir tane görevimiz var. Bu sefer ölmemeye çalışacağım. Nedense burada bir ok işareti gösteriyor. Benzin katacağız yine arkadaşlar.
Kalktık. Yine nereye gideceğiz? Neden soğuk gösteriyor arkadaşlar? Bu sefer buna benzin katıyoruz. Benzini biri öldü arkadaşlar. Biz ölmedik. Başlayacağız. Diablo'yu işaretleyeceğim. Ama Paula basmış. Paula da Paula bastı. Diablo basmadı şimdi. İşaretledim. Şimdi herkes Diablo'yu yapmış. Ben de Diablo'yu yaptım. Diablo, impostor. Şimdi bu, bu son arkadaşlar. beş, dört, üç, iki, bir, sıfır başlıyoruz. <laughs> Bir tane impostor var. Kaçıyoruz. Görev yapacağız. Bir tane arkamda küçük bir yavru var herhalde. Görevi yapalım hemen. Bir öldü. Yine Diablo'yu seçeceğim. Belki. Belki Diablo'yu seçebilirim. Yorumlaşıyorlar. Seçiyorlar. Ben ben Rum seçeceğim. Ben Rum. Diablo'yu seçmeyeceğim. Vazgeçtim ondan. Yorumlarda döner yazmış. Keşke David'i işaretlemişiz. Şeymişiz. Çünkü orada daha çok adam var. David imposter. Neyse arkadaşlar, bu videodan da bu kadar olsun. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Kanalıma abone olmayı, like atmayı unutmayın. Sizi seviyorum.